Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Bugün size Batman oyuncağımızı tanıtacağız.
Ben oyuncağımızı tanıtacağız. Saç oyuncağımızı.
Evet, tanıtalım mı anneciğim?
Muş tırmağın siyah da var Batman'in.
Öyle mi?
Evet.
Tamam o zaman hadi gel tanıtalım.
Arkadaşlar.
Önce...
Arkadaşlar. Ben düştüm biliyor musunuz oradan giderken?
<laughs> Nereden düştün?
Şuradan.
Koltuktan mı anneciğim?
Evet.
Tamam, dikkat et bir daha, olur mu? Hadi kahramanlarımızı tanıtalım mı anneciğim?
Tanıtalım.
Önce
Süpermen. Süpermen.
Süpermen.
Süpermen.
Bakayım Süpermen'e. Dur bakalım. Hmm. Sonra
Sonra da Batman. Siyah Batman.
Batman.
Fiyaz.
Bunun adı ne anneciğim?
Kırmızı Batman.
Flash.
Kırmızı Fiyaz.
Evet.
Ters Fiyaz da var arkadaşlar.
Tamam. Diğerini de getir anneciğim.
Bu da küçük Joker.
Joker.
Küçük Joker.
Evet.
Yeah. Siyah Batman. Vay Batman.
Mavi Batman.
Yeah, Wonder Woman.
Bu mavi pelerinli Batman anneciğim, değil mi?
Evet. Evet, Wonder Woman.
Bu
Wonder Woman.
Wonder Woman.
Şimdi bunu açalım mı?
Evet, kahramanlarımız tekrar sayalım.
Sahip. Süp Superman.
Superman,
Siyah Batman.
Batman,
Siyah Batman. Batman.
bu Flash, bu Joker, mavi pelerinli Batman,
Vay Batman. O Fiyaz. Joker. Ve vay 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 Batman.
bu da Wonder Woman.
Bu da Wonder Woman. Şimdi bunu açalım mı?
Evet, açalım mı oyuncağımızı?
Açalım.
Hadi açalım anneciğim.
Bunları açtık değil mi?
Evet, bunları açtık. Hadi aç bakalım oyuncağımızı.
Ya düştü ya. Düştü hepsi. Oy. Buraya bakalım mı önce anne?
Tamam, bakalım.
Bakın.
Böyle çok eğlenceli bir oyuncak. Bakalım biz de deneyeceğiz, değil mi anneciğim?
Bakın böyle şey yapıyor. Bakın.
Ne yapıyorlar?
Bak böyle.
Dövüştürüyorlar değil mi kahramanları?
Evet. Çocuk var.
Hadi yapalım mı biz de anneciğim?
Anne bak. Burada şeyler var.
Evet, orada da farklı bir oyuncaklar var galiba.
Burada Scooby köpekleri var. Bu da Scooby'de.
Hı hı.
Bu Tintaçko'da. Bu da Tintaçko'da. Tintaçko var bakın.
Evet.
Burası Tintaçko.
Evet bir tanem. Hadi gel. Oynayalım.
Nasıl oynayacağız?
Bakın burada değil var.
Evet. Nasıl oynayacağız? Hadi karakterlerimizi önce balkona dizelim. Önce şey yapalım. Ee, sen hangi karakterle dövüşmek istiyorsun anneciğim?
Ay bunları döndüm. Önce kaldıralım.
Tamam. Evet.
Bu karakteri.
Sen... Ah, düştü.
Ben bu karakteri istiyorum.
Tekrar koy istersen. Onu mu istiyorsun? Joker'i mi istiyorsun?
Evet.
Tamam.
Joker beğeniyorum.
Tamam. Ben de...
Örümcek adam koymadığı için ben de hep Joker seçiyorum.
Tamam, bunda örümcek adam yokmuş. Bunda Batman var sadece. Ben de Batman alayım o zaman, olur mu?
Olur. Batman.
Tamam, Batman'i de bana ver anneciğim.
Aa, bu daha güçlü. Bu.
Evet.
Av, bu da av.
Evet. Ee, silahlarımızı da seçelim anneciğim.
Mümkün.
Sen onu mu seçtin?
Evet.
Tamam, tak bakalım.
Takıyorum.
Tak güzelce.
Taktım. Bakın arkadaşlar.
Aferin.
Burada duruyor.
<laughs> Evet, orada durabiliyor değil mi?
Evet.
Balkonu var. Balkonunda da durabiliyor.
Evet.
Evet, şimdi benimkini e, takmamda da yardımcı olur musun?
O varım.
Benimkinin kılıcını takmamda da yardımcı olur musun bana?
O. Evet.
Tamam. Hadi bakalım, tak.
Ben yanlış mı yapmışım?
Hayır, sen doğru yapmışsın anneciğim. Hadi.
Doğru mu yapıyorum?
Evet, doğru yapıyorsun.
Bu elime.
Ay.
Bu elime iyi.
Evet. Fark etmez. İstediğin eline takabilirsin. Sonra yerine yerleştirelim.
Bunu yenebilir misin? Bunu yenebilir misin?
Evet, yenebilirim.
Orada benimki.
Bu biraz zor takılıyor galiba, değil mi?
Evet. Ben takamadım. Takamadım anne ben.
Tamam, ben yardımcı olayım sana. Yerleştirdin mi annem yerine?
Evet, şimdi kendim sen de sen de yerleştir.
Tamam, benimkini de yerleştirir misin? Ben mi yerleştireyim?
Evet o.
Peki.
Bunlar da bizi balkonda beklesin. Ne yapıyor?
Evet, onları da balkona koyalım.
Balkona hepsini koyacağım.
Tamam, yerleştir onları da balkona. Onlar da bakalım kim güçlü diye bizi izlesinler oradan.
Ya ben ne yapayım? Sen Batman'i izle. Ben Joker'i izle.
Peki.
Joker ne yapıyorsun yine? Arkadaşım.
Joker'in arkadaşı mı o?
Evet.
Tamam. Bunları da yerleştir anneciğim yerine.
Bu ne yapıyorsunuz burada? Beni unuttunuz. Tamamdır. Savaşmaya başlayalım.
Hazırız değil mi anneciğim?
Aa, kılıcını döndürmemiş.
Artık başlayalım mı?
Kılıcını döndürmemiş.
Bakalım kim güçlü, başlayalım mı?
Başlayalım.
Savaşa başlayalım.
Başlayalım değil, sen başla.
Tamam. Hadi bakalım, savaşa başlıyoruz.
Gel.
Hazır mısınız arkadaşlar?
Tamam. Evet, hazır.
Haydi başlıyoruz.
Gel.
Haydi başlıyoruz.
Tamam.
Bir, iki, üç.
İki, üç. Üç.
Aa, benimki takıldı. Heh, tamam.
Kırdın, kırdın.
<laughs> Yavaş. Dur.
Al benimkini ver.
Yaklaş bakalım buraya Flash.
Geldi.
Ay pardon ya.
Joker.
Joker'di değil mi o?
Evet. Aa, aa, kazanamadın.
Evet, ben kazandım. Savaşın galibi Batman. Batman daha güçlü. bir sıfır yeniyor Batman.
O zaman bütün kalanın hepsini atayım.
Ama Orhan Çınar oyun bozanlık yapıyorsun. Bir daha yapalım bakalım kim kazanacak.
Al anne.
Hadi bakalım.
Ay.
Güzel yerleştir anneciğim.
Al. Al.
Bunu da koyalım.
Al. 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 Al.
Tamam, başlıyoruz.
Benimkini takmayı unuttum ya.
Bir, iki, üç.
Üç. Üç. Ben yeni yapıyorum. Pam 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 pam.
Yine ben kazandım. Güç bende. <laughs> Orhan Çınar galibiyet bende.
Çok sinirlendi Joker.
Hadi bakalım. iki sıfır yeniyorum seni.
Joker çok sinirlendi. Sen de görürsün sen. Joker çok sinirlendi.
<laughs>
Ve kalkıp oynayacak.
Çok mu? Çok mu sinirli Joker?
Evet.
Hadi o zaman. Beni yen de görelim Joker.
Hadi basa.
Bir, iki, üç.
İki, üç, üç. Yendim. Yakar.
<laughs>
Vur!
Olmaz ama olmaz öyle. Güzel güzel yap.
Oldu.
Hadi bakalım. Hadi tekrar.
Yerleştir annem yerine. Aferin. Hadi başlıyoruz. Hazır mısın Joker?
Hazır. Hazır. Bir, iki, üç, dört. Hadi hadi dur. Yakasana yakas.
Yaklaştım.
Şimdi masa.
Ah! Bu sefer sen kazandın.
İki sıfır ben yeniyorum.
Evet, bu sefer sen kazandın.
İki sıfır ben kazanıyorum birazdan.
Evet.
İki sıfır.
Hadi bu son oyunumuz olsun, olur mu?
Olmaz.
Tamam. Hadi oynayalım. Benimkini de yerleştirir misin yerine?
Ama şey, ben, ben Batman'i sevmiyorum.
Benim mi yerleştirmem gerek? <laughs> Ver o zaman, tamam.
Batman'i ben
Ben yerleştireyim.
Joker kötü yapar. Anam beni niye düşürdünüz? Allah!
Düşmüş mü onlar?
Düşmüş.
Tamam. Kaldır bakalım.
Bana woman düştü ya.
Tamam. Hazır mıyız? Hazır mıyız?
Düşüyor. Düştü düştü.
Olsun, düşsün anneciğim. Biz bunlarla oynuyoruz nasıl olsa. Bırak.
Tamam tamam.
Hadi.
Az sonra bunu yapalım da bu bunu alalım.
Tamam. Hadi bakalım. Bir, iki, üç.
İki, üç, üç.
Gelsene buraya Joker, kaçma.
Ah! Oh!
<laughs>